Evet sevgili gençler, çemberdeuzunluk 4. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde teğet kavramı ile ilgili kaliteli sorular çözerek öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Çemberdeuzunluk konusundan her sene soru geldiği için ciddiye alıp bol soru çözmelisiniz. Evet, hazır mısınız? Kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk örneğimize şöyle bir bakalım. Bize neler vermiş? Şekilde demiş ABC dik üçgendir demiş. Evet bakın burası 90 dereceymiş. Bunu düşünmeye çalışacağız. BA diktir AC demiş. Evet yine aynı şeyi söylemeye çalışıyor. BA ile AC'nin dik olduğunu söylemiş. BD 4 cm demiş. Evet görüyoruz. Şeklimize yazmış. DC 6 cm. Evet DC'yi de yazmış. Evet bunlar yardımıyla diyor ki bize iç teğet çemberinin yarıçapı kaç santimetredir demiş. Evet bakın burada gördüğümüz içeriden teğet olan çemberin yarıçapını bulmaya çalışacağız birlikte. Şöyle bir düşünmeye çalışalım. Elimizde ilk önce neler var ona bakalım. Bakın burada bir 4 görüyoruz. Bununla bağlantılı düşünmek istediğimiz zaman B noktasını düşünürsek bakın B noktası D noktasına kadar düşündüğümüz zaman çembere teğet olduğunu görüyoruz. BF de teğet olduğu için burası 4 ise buraya da 4 diyebiliriz. Evet benzer şekilde C noktasında düşündüğümüz zaman bakın C'den D'ye kadar düşünürsek CD teğettir. Aynı şekilde CE de teğet olduğu için burası 6 olduğu için buraya da 6 diyebiliriz arkadaşlar. Evet şimdi cevabımıza geçmeden önce biz bir merkez belirleyelim. Bizden ne istiyordu kendisi? Yarıçap istiyordu. Onun hakkında konuşalım birlikte. Hemen şimdi burada bakın merkez görüyoruz şu anda ve teğet noktası görüyoruz. O zaman ne yapardık biz? Merkezimizi teğet noktasına birleştirdik ve buraya 90 derece yazardık. Evet burası 90 dereceymiş. Benzer şekilde bakın bu F noktası da teğet noktası olduğu için merkezimizi o noktamıza birleştiriyoruz. Ve burada da oluşan açının 90 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman burada 3 tane 90'ımız var. Dolayısıyla iç açılar toplamı 360 olduğu için burada da 90 derece kalacaktır. Biz buradan ne yapacağız? Şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şu yarıçapımızı bulmak istiyoruz. O zaman şunlara R yazıyoruz. Ve burada bir ilk önce dikdörtgen diyoruz ama sonradan kare diyeceğiz. Şuradaki kenarlarımızı karşı taraflara taşıyabiliriz. Bakın burası da R olacaktır. Burası da R olacaktır. Yani bizim bulacağımız ifadeyi yarıçap dediğimiz şeyi şuralara taşıyarak da düşünebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Aslında orada baktığımız zaman ilk başta söylenen ifadeyi düşüneceğiz arkadaşlar. ABC dik üçgen demiş. O zaman biz burada Pisagor yapacağız. Yani baktığımız zaman 90'ın karşısını düşündüğümüz zaman burası hipotenüs demekti. Hipotenüsün karesini alacağız. 10 sayısının karesi eşittir diyoruz. Şuradan baktığımız zaman R artı 4'ün karesi Evet. Artı diğer taraftan dik kenarımız R artı 6'dır. R artı 6'nın karesidir arkadaşlar. Evet. İsteyenler bu ifademizi açarak Pisagor'dan söyleyebilir. Ama birazcık daha geometride genelde tanıdık üçgenleri kullandırdıkları için birazcık daha dikkatli olup hızlı da söyleyebilirsiniz aslında. Bu acaba üçgenimiz baktığımız zaman R artı 4, R artı 6 ve 10 dediğimiz acaba tanıdık üçgen mi? Evet, şöyle bir düşünün. R yerine ne yazarsanız tanıdık bir üçgen elde edersiniz. İsteyen dediğim gibi Pisagor'dan bulabilir. Ama isteyen de tanıdık üçgen var mı diye de bakabilir. Burada tanıdık üçgen kullandırmışlar arkadaşlar. R yerine 2 yazarsanız, bakın şurada 2 yazarsak her ikisinde de o zaman tanıdık üçgeni görebilirsiniz. Burası bakın 6 olacaktır. Burası da 8 olacaktır. Yani 6, 8, 10 üçgenine uydurmak istemişler. Biz de burada hemen R'yi 2 diye tahmin ederek cevabı söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Ama emin olmak isteyen buradan Pisagor'dan da cevaba ulaşabilir. Cevabımız C şıkkıymış. Evet sevgili gençler, ikinci örneğimize şöyle bir bakalım. Bize neler vermiş? ABCD paralel kenar demiş. Evet, bu dörtgenimiz ABCD paralel kenarmış. AECD teğetler dörtgeni demiş. Bunu da kullanacağız. AECD teğetler dörtgeni, bakın içeriden teğet olan bir çember görüyoruz. Sonra AE dediğimiz ifadeye baktığımız zaman 3 cm yerine yazmış. BE dediğimizde 5 santimetreymiş. Onu da görüyoruz. Evet, bunların yardımıyla demiş bize. BEC üçgeninin çevresi kaç santimetredir demiş. Evet, bizim hedefimizde de bakın köşelerini işaretliyorum. Buradaki üçgenimizin çevresini konuşacağız. Evet, buradaki kenarlara baktığımız zaman iki kenarı bilinmediği için çevreyi kolay anlatabilmek için bunlara AB diyorum. Önce şu çevremiz ortaya çıksın diye biri A biri B ise bunların hepsini topladığımız zaman çevremiz ne olacaktır? A artı B artı 5 olacaktır. Hedefimiz bunu bulmak. Şimdi biraz düşünelim. Elimizde başka neler vardı? Mesela ne demişti bize? Paralel kenar demişti. O zaman paralel kenar dediyse kural neydi? Direkt karşılıklı kenarlarımız eşit diyebilirdik bakın. Burasını 8 görüyorsanız burası da 8 olacaktır. Aynı şekilde burasını B görüyorsanız karşı tarafı da B yazabilirdik. Şu an paralel kenarı kullandık mesela. Şimdi ne var elimizde bakın. AECD dediğimiz teğetler dörtgeniymiş. Bakın görüyorsunuz teğetler dörtgenimizi. Burada çemberimiz de var. Gözüküyor. Neydi kuralımız işte teğetler dörtgeninde? Karşılıklı toplamlar birbirine eşitti. Yani 8 artı 3 dediğimiz ifade eşit olacaktı. Şuradaki teğetler dörtgenine dikkat ettiğimiz zaman B artı A diyebiliriz. Evet, o zaman B artı A dediğimiz ifade kaç geldi? Bakın 11. Hemen şurada yerine koyarsak 11'imizi. Demek ki bizim bu üçgenimizin çevresi 11 artı 5'ten 16'ymış. Yani cevabımız B şıkkıymış.
Evet, geldik üçüncü sorumuza. Bakalım bize neler vermiş. Yarıçapı 3 birim olan 3 özdeş makara demiş. Şekildeki gibi demiş. Bir iple demiş sıkıca çevrelenmiştir demiş. Bu ipin uzunluğu kaç birim diye bize sormuş. Baktığımız zaman bunun etrafındaki şu ipin uzunluğunu hesaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir düşünelim. Biz burada baktığımız zaman tanıdık ifadeler görüyor muyuz? Evet, bakın burada merkez görüyoruz mesela. Teğet noktası görüyoruz. O zaman yapmamız gereken ifadeleri yapalım. Bizim buraya mutlaka birleştirip 90 yazmamız gerekiyordu. Aynı şekilde diğer teğet noktalarımız da var bakın. Hepsinden bu şekilde çizimler yapacağız. Evet. Başka bakalım neresi var? Şurası var. Hemen çiziyorum. Bakın şurası var, çizdim. Şurasını görüyorsunuz, çizdik. Evet, bir de burası var. Evet, öncelikle ne yapıyormuşuz? Merkezimizi teğet noktalarına birleştiriyoruz. Buralara 90 derecelerimizi yazacağız. Evet, başka ne yapacağız? Şöyle bir düşünün. Burada baktığımız zaman bu çemberlerimiz birbirine teğet. Çemberler birbirine teğet olduğu zaman da ne yapılırdı hatırlayın. Merkezleri birleştirdik. O zaman merkezlerimizi de birleştirelim. Bakın şöyle birleştirdim. Şuraya birleştirelim yine aynı şekilde. Ve burayı birleştirdik. Evet. Teğet noktalarına ve merkezleri kendi arasında birleştiriyoruz. Bunu yaptığımız zaman ortaya farkındaysanız orada dikdörtgenlerimiz çıktı. Onları kullanmaya çalışacağız. Bakın yarıçapımız kaçtı? 3 müydü? O zaman yazalım onları. Bakın burası 3, burası da 3 olduğu için 3, 3, 6 yapacaktır. Buraya taşıyabiliriz. Aynı şey burada geçerlidir. 3, 3 ise o zaman burası da 6 olacaktır. Hemen dikdörtgenlerden karşıya alıyoruz. Yine 3, 3 yazarsak buraya da 6 diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman şunlar ipin parçaları. Bunları hemen topladığımız zaman 6, 6, 6 toplamda 18 diyebiliriz. Ekstradan baktığımız zaman biz burada ipin devamında şurada da ipin sarılı olduğunu, aynı şekilde şurada ve diğerini de işaretleyelim. Şu maviyle gösterdiğim yerlerinde ip olduğunu düşünüyoruz. Evet, bunları da eklememiz lazım. Buradaki ifadeleri kendinizi yormadan yapabilirsiniz arkadaşlar. İspat da yapabiliriz ama burada kaç tane çember olduğunun önemi yoktur. Şu parçalar her zaman bir tane çemberin çevresine eşittir. Burada 3 makara değil de 4 ya da 5 makara olsa dahi buradaki parçaların toplamı her zaman bir tane çevreye eşittir. O zaman çevre neydi? Hatırlayın 2 pi r idi. R'nin de 3 olduğunu bize vermiş zaten. Yerine koyarsak ifademizi 18 artı şöyle çarptığınızda 6 pi'dir. 18 artı 6 pi diye söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıymış. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzda klasik bir soruyla karşı karşıyayız. Şöyle bir bakalım bize neler vermiş. D doğrusu demiş M1 ve M2 merkezli çemberlere A ve B noktalarında teğettir demiş. Evet bakın A ve B'de teğet olduğunu söylemiş. M1 ve M2 merkezli çemberler demiş. C noktası birbirine de teğetmiş. Evet, birbirlerine de teğetse ne yapıyorduk onu hatırlayacağız.
Güzel. Başka ne diyor bize? M1 merkezli çemberin yarıçapı 8 demiş. Evet, yarıçapı da vermiş. M2 merkezli çemberin yarıçapı da 2 olduğuna göre AB uzunluğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Evet, burada klasik cümlelerimizi kullanacağız. Onlar neydi hatırlamaya çalışalım. Bakın ifadelerimizde teğet noktaları var. O zaman ne yapıyorduk biz hatırlayın. Merkezleri teğet noktasına birleştiriyorduk. Yani mesela bu A noktasını merkezde birleştireceğiz. Burası 90 derece olacaktı hatırlarsanız. Aynı şekilde M2 dediğimiz ifadeyi de ne yapıyoruz? Teğet noktasına birleştiriyoruz. Burası da 90 derece olacaktır. Evet, buralara 90 derecelerimizi yazdık. Şimdi baktığımız zaman orada bir cümlemiz daha var hatırlarsanız. Ne oldu burada bakın? İki çemberimiz birbirine teğetmiş. İki çember birbirine teğet olursa ne yapıyorduk? Merkezleri de birleştiriyorduk. O zaman onu da yapalım. Evet. Aslında kullanmamız gereken çizgilerimizi çizmiş olduk şimdi. Burada elimizdeki bilgileri yerine koyalım. Bakın bizim elimizde ne var mesela? Yarıçaplarımız 8 ve 2 demiş. Onları hemen yerine yazalım. Şurası 8'miş. Evet, burası da 8'dir yarıçap olduğu için. Şurası 2'dir. Burası da 2'dir. Evet. Bunları bulduk. Buradan sonra biz AB'ye geçmek istiyoruz. O zaman AB'ye de X diyelim. Burada baktığınız zaman biraz dikkatli olursanız şu 90'lar bize bu dörtgenimizin bir dik yamuk olduğunu söylüyor arkadaşlar. Dik yamukta ne yapardık biz? Hatırlamaya çalışın. Hep orada bir dikdörtgen ve bir üçgen oluşturmaya çalışırdık. Kısa olan kenarımızdan dikme çizerdik. Bakın bu kısa kenarımızı düşünürsek buradan dikme çizerek dik yamukta işlerimizi tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın şurası bir 90 derece olacaktır. Buradaki ifadeyi düşündüğümüz zaman 3 tane 90 varsa artık buraya da 90 diyebiliriz biz. O zaman burada bir dikdörtgen olmuş olacaktır. Şimdi ne yapalım biz? O zaman şuradaki üçgene geçmeye çalışalım. Buradaki üçgene geçerken şuradaki 2'yi kullanacağız. Burası 2 ise hemen karşı tarafa şu parçasına da 2 diyebiliriz. Dolayısıyla 8'den 2'yi çıkarttığımız zaman şu minik yer 2 çıkarttığımızda buraya 6 kalacaktır. Evet, şurada da bakın farkındaysanız 90 derecemiz var. Şu üçgenimize baktığımız zaman x'i de bu tarafa alabiliriz. Ne diyeceğiz biz? Baktığımızda 6 görüyoruz. Şurada 10 görüyoruz. O zaman x'i kendiniz de söylersiniz arkadaşlar. Tanıdık üçgende neydi? 6, 10 sa biz de buraya 8 diyebiliriz. Demek ki aradığımız ifade 8'miş arkadaşlar. Cevap B şıkkı. Evet, yine kaliteli bir örnekle karşı karşıyayız. Bakalım bize neler vermiş. D doğrusu demiş M1, M2 merkezli çemberlere sırasıyla A ve B noktalarında teğettir demiş. Evet arkadaşlar, bakın teğet noktalarını görüyoruz. Birazdan standart işlemimizi yapacağız. Merkezimizi teğet noktasına birleştireceğiz. Başka neler var elimizde? M1 merkezli çemberin yarıçapı 5'tir demiş. Evet, bir tanesinin yarıçapını vermiş bize. M1, M2 merkezler arası mesafenin 17 olduğunu söylemiş. AB mesafesinde 15 demiş. Bakın bu AB mesafesi 15'miş. Bunun yardımıyla ikinci merkezimiz, yani bizim M2 merkezli çemberimizin yarıçapı kaç birim diye bize sormuş.
Evet, o zaman biz klasik olan cümlelerimizle başlayalım. Ne yapıyorduk? Baktığımız zaman teğet noktası varsa merkezi teğete birleştiriyoruz. Birinci adımımız bu. Buraya 90 derecemizi yazıyoruz. Aynı şekilde bakın burada da teğetimiz var. Buradan da çizeceğiz. Buraya da 90 derecemizi yazacağız. Evet, 90'ımızı yazdık. Bu soru tipinde arkadaşlar şimdi bizim bu ortak teğetimize paralel çizerek devam edeceğiz. Aslında burada bakın bize yol gösteriyor. Merkezleri de birleştirme yapacağız ama onu az sonra yapacağım. Önce bizim burada şunu yapmamız gerekiyormuş. Merkezimizin bir tanesini, diğerinden de olabilir aslında. Bu AB'ye paralel çizecekmişiz. Bakın AB'ye şöyle bir paralel çiziyorsunuz. Evet. Sonra buradaki baktığımız zaman yarıçapımızı biraz uzatıyoruz. Burada birazdan dik üçgen oluşturacağız birlikte. Bunu da devam ettirdiğimiz zaman şurada bir 90 derece yazalım. Evet. Şimdi daha böyle net bir şekilde gözüksün diye biz kendimiz bir de merkezleri birleştirelim. Bakın merkezler arası mesafeyi verdiğine göre burayı da çiziyoruz. Bakın burada farkındaysanız şöyle bir takip etmeye çalışın. Bir dik üçgenimiz var. Çözümümüz buradan gelecek. Evet. Elimizdeki bilgileri şimdi yavaş yavaş yazmaya çalışalım. Neler var elimizde baktığımız zaman? Mesela demiş ki M1'in yarıçapı 5 demiş. Evet. Şuraya 5 yazabiliriz. Güzel. Başka ne var elimizde? Merkezler arası mesafe 17 demiş. Bu mavi olan 17'ymiş arkadaşlar. Mavi çizgimiz. Sonra bakıyoruz AB 15 demiş. Evet. Ona dikkat edelim. Şurada bir dikdörtgenimiz var. Bakın ona yoğunlaşmaya çalışın. Dikdörtgenimizi düşünürseniz bizim AB dediğimiz kenarımızı burada kullanmayacağız. AB dediğimiz 15'i hemen karşıya şuraya alıyoruz arkadaşlar. Burası da AB'ye eşittir. Bu noktadan şöyle tarayayım isterseniz şu noktaya kadar 15'e eşittir. AB'yi buraya taşımış olduk. Burası 15. Şimdi düşündüğümüz zaman başka bize ne soruyordu kendisi? M2'nin yarıçapını soruyordu. Evet, o da elimizde olmayan ifade. Hemen şuraya da R diyebiliriz. Bunu aramak istiyoruz. Bunu da aynı şekilde buradaki dikdörtgenimiz yardımıyla buradan karşı tarafa alıyoruz arkadaşlar. Şuraya alıyoruz. O zaman burada dikkat ederseniz bir üçgenimiz var. Onu size göstermeye çalışalım bakın. Şöyle yeşille göstermeye çalışıyorum. Bu dik üçgen yardımıyla cevaba gideceğiz. Burada normalde Pisagor yapmanız lazım dik üçgen olduğu için. Hatta tanıdık üçgeni koymuş. Şöyle bir hatırlayın bakın gösteriyorum. 15 var. 17 var. O zaman diğer kenarımız sizce ne olur? 15, 17 neydi hatırlayın? 8'di. 8, 15, 17 üçgenimiz vardı. O zaman burası da 8 olacaksa biz R dediğimiz ifadeye 3 diyebiliriz. Çünkü 8'den 5 çıkartırsak R dediğimiz ifade 3 olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Evet sevgili gençler, kaliteli örnekler çözmeye devam ediyoruz. Bakalım bize neler vermiş. P merkezli çember demiş. AB çaplı C merkezli çembere içten teğet demiş. Evet, bakın buradaki ifadeyi düşündüğümüz zaman büyük olana içten teğet olduğunu söylemiş. Onu kullanacağız. AC ve CB çaplı çemberlere dıştan teğettir demiş. Şu yarım olanlara da dışarıdan teğet olduğunu söylemiş. P üzerinden cümlelerimizi kurmuş. Evet, bize bakmış ne demiş? P merkezi çemberin yarıçapı 2 cm olduğuna göre demiş. AB'yi bulunuz demiş.
Evet, şimdi burada baktığımız zaman bir sürü teğet durumu var. Bunları konuşursak sorunun cevabına gidebiliriz arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Şimdi baktığımız zaman burada şu P merkeziyle şuradaki merkezimizi mesela birleştirebiliriz. Çünkü bakın teğetler. Hemen o zaman birlikte düşünmeye çalışalım. Şu merkezimizi buraya birleştirebiliriz. Aynı şekilde bakın buradan da bir birleştirme yapabiliriz. Çünkü teğet olduklarını görüyoruz. Burada yapmadığımız bir tane ifade kaldı. Onu da göstermeye çalışalım bakın. Büyük olanla da çünkü teğet durumu var. Büyük olanla da içeriden teğet. Şu noktada teğet. O zaman büyük olanın merkeziyle P merkezimizi birleştiriyoruz. Onu devam ettirirsek de teğet noktasına gidecektir arkadaşlar. Bunları düşünerek cevabımıza ulaşabiliriz. Şimdi baktığımız zaman biz bir de şuraya 90 derece diyebiliriz. Evet. Elimizde ne varsa onları yerine yazmaya çalışalım. Bakalım ne varmış elimizde? P merkezi çemberin yarıçapı 2 demiş. O zaman bakın şurası 2'dir. Şurası 2'dir. Ve şu kırmızı olan minik parçaya da 2 diyebiliriz. Şimdi bunların ışığında hedefimiz olan AB'ye doğru gitmeye çalışacağız. AB'ye gitmek için olan şurada küçük olan yarımları düşünmemiz lazım. Onun bir tanesinin merkezi burasıysa biz bunlara R, R diye yazarsak aynı şekilde burası ana merkezimiz olduğu için sol taraf 2R olduğu için sağ tarafta 2R olacaktır. Buralara da dolayısıyla R, R yazabileceğiz. Demek ki küçük olanların yarıçapları R'ymiş. Hemen o zaman şuraya da R diyebiliriz. Buraya da R diyebiliriz. Büyük olan yarım dairemizi düşünürsek de onun merkezi C merkezi olduğu için yarıçapı 2R'dir arkadaşlar. Son bir cümle daha kuruyoruz. Bakın yarıçap 2R olduğu için şu noktamızdan kırmızı çizgiyi düşünün. Kırmızı çizginin tamamı da yarıçaptır. Yani 2R'dir. Buranın tamamı 2R olduğu için biz şu parçayı bakın siyahla taradığımız yeri düşünerek cevaba gideceğiz. Tamamı 2R olduğuna göre 2R'den 2'yi çıkartırsak şurası 2R eksi 2 olur arkadaşlar. Evet, biz orada baktığımız zaman şöyle bir üçgen oluşturduk arkadaşlar. Hemen görmeye çalışalım. Bir tanesini mesela şurayı yazıyorum ben şu anda. Şurası R. Şu parçayı yazalım. Burası R artı 2'dir. Bakın buradan bakabilirsiniz. R artı 2. Şurayı düşündüğümüz zaman da 2R eksi 2. Evet. İsteyen burada tanıdık üçgen var mı diye bakabilir. İsteyen de Pisagor yapabilir arkadaşlar. Pisagor yapmak isteyene baktığımız zaman şuradan düşünürsek R artı 2'nin karesi demesi lazım. R artı 2'nin karesi eşittir. Neydi? Dik kenarların kareler toplamıydı. R kare artı 2R eksi 2'nin karesi. Bu şekilde yaklaşabiliriz. İsteyenler bu şekilde düşünebilir. İsteyen de tanıdık üçgen var mı diye bakabilir. Evet, tanıdık üçgen olarak baktığımız zaman 3, 4, 5 üçgenini koymuş arkadaşlar. Bakarsanız şuraya 3 koyarsanız tanıdık üçgeni görebilirsiniz. Burasına da 3 koyduk. Şuraya da 3 koyduğumuz zaman bakın ortaya ne çıkar? Burası zaten 3. 3 artı 2 5 olduğunu görürsünüz. Buraya baktığınız zaman da 3 kere 2 6. 2 çıkarsanız 4.
Yani ifademiz 3, 4, 5 üçgenine uygun. Yani dik üçgene uygun olduğu için biz yarıçapımıza 3 diyebiliriz. Burası 3 ama bize neyi sormuş ona bakalım. AB ifadesini sormuş. AB ifadesine bakarsanız arkadaşlar 4 tane küçük R'yi görüyoruz. O zaman 4R ise şuraya 3'ü koyduğumuz zaman 4 çarpı 3 cevabımıza 12 diyebiliriz. Cevabımız B şıkkıymış. Evet sevgili gençler, geldik son sorumuza. Şöyle bir bakalım bize neler vermiş. Şekildeki demiş çemberlerin demiş yarıçapları sırasıyla 2 santim ve 5 santimdir. Evet. Sonra demiş ki küçük çember demiş, büyük çember üzerinde demiş, kendi etrafında demiş 6 defa dönüp demiş büyük çember üzerinde bir B noktasında duruyor demiş. Buna göre demiş AOB açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman buradaki çemberimiz minik olan böyle dolanıyormuş. Dolayısıyla bu ifadeyi düşünürsek bunun etrafından gidiyor. Bunun etrafından gittiği için biz burada çevreler üzerinden konuşacağız. Hem küçük olanın çevresini hem de büyük olanın çevresini bularak yorumlar yapmaya başlayacağız. Önce biz büyük olanın çevresini düşünelim. Çevre dediğimiz ifade arkadaşlar hatırlarsanız 2 pi r formülünden bulunurdu. Burada büyük olanı düşündüğümüz zaman yarıçapımız 5. O zaman işlem yaptığımız zaman bunu ne diye düşünüyoruz? 10 pi. Evet. 10 pi'lik bir çevreye sahipmiş büyük olan. Şimdi küçük olanın yaptığı hareketi konuşmaya başlayacağız. Hemen onun çevresini bulalım öncelikle. Çevre formülümüz yine aynı aslında. 2 pi r yapacağız. Yarıçapımız da 2. Evet, şuraya da 2 koyuyoruz. 2 koyduğumuz zaman o zaman ifademiz ne olacaktır? 4 pi. Yani küçük olanı düşündüğümüz zaman bir tur atarsa o zaman 4 pi'lik yol alıyormuş. Ama bizimkine baktığımız zaman 6 defa döndüğünü söylüyor. 6 tur atıyormuş. O zaman bunun 6 katını alacağız arkadaşlar. 6 ile çarptığımız zaman 24 pi'lik yoldan bahsediyoruz. Evet. Bizim küçük olan dediğimiz çemberimiz 24 pi'lik yol aldığı zaman nereye ulaşır ona bakmaya çalışacağız. Evet, 24 pi'yi düşünürken de 10 pi üzerinden düşüneceğiz. Çünkü buradaki büyük olanın etrafını, çevresini düşündüğümüz zaman 10 pi olduğunu görüyoruz. Yani her 10 pi'de biz bir tam tur atmış olacağız. Küçük çemberi düşündüğümüz zaman toplam gideceğimiz yol 24 pi'dir. 24 pi'yi de şöyle düşünürsek daha kolay halledebiliriz arkadaşlar. 24 pi'yi şimdi parçalıyorum bakın. 10 pi ile bağlantılı düşünüyorum. Çünkü bunun çevresiyle bağlantılı konuşacağız. 10 pi daha düşünsem, bir de 4 pi düşünsek. Yani 24 pi'lik yol alacaktık ama biz onu parça parça düşündük. Buradan şöyle bir yorum yapacağız arkadaşlar. Şimdi bizim küçük olan çemberimizi düşündüğümüz zaman 24 pi'lik yolun her 10 pi'sinde bir tam tur atıyor. O zaman büyük çember etrafında 2 tur atmış, 2 tam tur atmış, sonra 4 pi kadar daha ilerlemiş. Yani bu tam turları düşündüğümüz zaman yine A noktasına gelir. Bir tur atarsak A'ya geliriz. Bir tur daha atarsak yine A'ya geliriz. Ve bundan sonra biz şöyle düşünürsek İkinci turdan sonra 4pi kadar gitmişiz. Şurası 4pi. Evet, o zaman biz yeni konumunu göstermeye çalışalım. Şuraya bir çember çizelim kendimiz. Evet, yaklaşık olarak şöyle bir çember çizelim. Oraya onu ben yaklaştırayım. Evet, şöyle bir konuma gelecekmiş arkadaşlar. Yani biz orada bahsettiğimiz B noktasını düşünürsek eğer kendimiz, B noktası şurasıymış. Yani iki defa tam tur atıyor. Bizimkisi şunlardan anlıyoruz. Bakın tam tur, tam tur atıyor. Sonra 4pi kadar gidiyor. O noktada B noktası. O zaman diyor ki bize AOB açısını bul demiş. Demek ki o zaman biz onu da merkeze birleştirmemiz lazım. Şöyle birleştirelim. Birleştirdiğimizde bize bahsettiği açıyı gösterelim size. Şu açıyı bulmak istiyoruz. O zaman biz minik bir oran orantı yaparak cevaba ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi şu 10pi dediğimiz ifade 360 dereceyi anlatıyor. O zaman 360 derece dediğimiz ifade 10pi ise biz en son durumda ne kadar yol alacaktık? 4pi. 4pi'nin karşılığını bulmalıyız. Evet. 4pi'nin karşılığı da kaç derece olsun bilmiyoruz. X derece diyelim. Buradan şöyle doğru orantı yaptığımız zaman x çarpı 10pi eşittir 4pi çarpı 360 derece diyebiliriz arkadaşlar. Burada sadeleştirme yaptığımız zaman cevabına ulaşacağız. Hemen bakın pi'ler gidiyorlar zaten. Şöyle kaybolurlar. Şuradaki 0 dediğimiz ifade de şuradaki sıfırla sadeleşsin. O zaman bu sol tarafta x kalacaktır. Sağ tarafta da 4 çarpı 36 144 derece diye düşünebiliriz arkadaşlar. Son kez şunu söyleyeyim. İki defa tam tur attık. Sonra 4pi kadar daha yol aldık. O 4pi'nin karşılığı da 144 dereceymiş. Cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çemberde uzunluğun temeli olan teğet ve kiriş kavramlarını öğrenmiş oldunuz. Artık hedefiniz olan 300 soruya ulaşmak adına çalışmalarınıza hız vermelisiniz. Gerektiğinde videolarımızı tekrar tekrar izleyerek söylediğim kritik cümleleri kendinize rehber edinmelisiniz. Merak etmeyin, birlikte başaracağız. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bu eğitim çemberinin genişlemesine destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.